Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün pembe bir yazmamızın kenarına çok güzel bir model yapacağız. Biraz böyle püskül püskül bir modelimiz olacak. Sizlerin çok beğeneceğini düşündüğüm bir model. E, yapımı da orta, yani ne zor ne kolay ama sık bırakmaya çalışacağım dolu dolu olsun diye. Buradaki renklerimi kullanacağım. Biraz canlıca olacak bu modelimiz. İstediğiniz renklerde istediğiniz yazmayı yapabilirsiniz. Benim buradaki yazmamın markası yok arkadaşlar. Bu düz bir pamuklu yazma. Bunun markası falan yoktu ama gayet dokusu güzel. Bunun kenarına yapacağım. Buradaki renklerimi kullanacağım. İstediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. Ben elimde bu ipler olduğu için bunlarla göstermeye çalışacağım. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar. Taban kısmında yeşil kullandım. Pembe yazmamın üzerine yeşilde zürafalarım orta büyüklükte gitmiştim. Şimdi şuradan hemen modelimizle başlayacağız. Çünkü ara modelimiz zürafalardan oluşacak. Şöyle bir tane gözleme geliyorum. Buna hemen geri dönüş yapıyorum. Buradan bir tane pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde bir pırpırım var. Tekrar aynı noktaya batıp onun biraz daha küçüğü bir pırpır yapıyorum. Bakın şöyle netlesin. Buradan küçük pırpırın içerisine geçiş yapıp yukarıya çıkıyorum. Tekrar aynı gözlemenin içerisine batıyorum ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. Yandakiyle aynı büyüklükte. Şimdi bunun gene yarısı büyüklüğünde bir pırpır. Tekrar aynı noktaya batarak yukarı çıkıyorum. Şimdi burada iki tane yaptık arkadaşlar. Bu üçüncü pırpırım olacak kenarda yapmış olduğum. Şöyle kenardakiler hemen hemen aynı büyüklükte bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve şimdi buradaki pırpırımla aynı büyüklükte iki tane daha bu gözlemenin içerisine pırpır yapacağım. Birincisi ve ikincisi.
Bakın. Şu kenarlarda ikişer tane oldu pırpırım. Bu tepede de üç tane oldu. Şimdi bu kenardan da buradakiler gibi pırpırlar yaparak aşağıya doğru iniyorum. Onun için de buradaki boğumuma batıyorum. Kenarda birazcık şöyle fazlalık bırakarak düğümümü sıkılaştırıyorum. Ve en dipteki noktaya geliyorum tekrar. Burada da gene birazcık bolluk bırakarak düğümümü buradan sıkılaştırıyorum. Bakın. Karşılıklı pırpırlar varmış gibi. Buradan şu dip noktasına geçelim. Ve buradan arada ne kadar boşluk bırakmak istiyorsak o boşluğumuzu bırakacağız şimdi. Buraları hep iğneye ipimi çift dolayarak yapıyorum arkadaşlar. Tabandaki zürafalarda daha dolgun durması için. Evet, bu kadar yeterli. iki, dört, beş tane oldu. Şu altıncıya geldiğimizde tekrar geri dönüş yapabiliriz. Bu altıncıya geldim. Tekrar geri dönüyorum. Burada yaptığım işlemlerin aynısını burada tekrar edeceğim. Şöyle iğnemizle buraları yukarıya doğru düzeltirsek pırpırlarımızı iyi olur. Bittiği zaman parmağımızla da düzeltebiliriz. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğim. Yandaki pırpırlarımı yaparak. Bakın. Bu şekilde hanımlar. Şuradan tekrar taban noktasına geliyorum. Aralarda beşer tane boşluk bırakmak güzel oldu. Beşer tane zürafa yapıp altıncı zürafaya geri dönerek devam edip gideceğim.
İp eklememi de burada altıncı zürafaya geri dönerken yapacağım arkadaşlar. Taban kısımlarım benim bu şekilde olacak. Üst kısımların yapımı da daha farklı. Ona da şimdi ben birazcık buraları ilerleyeyim. Bakın şurada e, ipimizi ekleme noktasına geldiğimizde göstereyim arkadaşlar. Oraya gelelim. Şöyle dört. İpim çok az kaldı. beş ve altı. Şimdi bu altıyı yaptığımızda geri döneceğiz ya. Evet, bunu iyice sıkılaştırdım. Bu altıda geri döneceğiz ya. İpimi böyle atıyorum. Bunu atacağım. Diğer ipimi de ön yüzünden bağlayarak buradan bunların aynısını yapıp devam edip gideceğim. Böylelikle ip ekleme yerlerimiz de kesinlikle belli olmayacak. Ben birazcık daha şöyle ilerleyeyim. Hemen üst kısmı yapımına geçelim. Evet hanımlar, bakın buradan ben şu kadar kısma yaptım modellerimi. Aralara beşer tane zürafa bırakarak geldim. Şimdi burada hemen pembe rengimle devam edeceğim. En baştaki bu yapmış olduğumuz yaprak ya da dalların en başındaki ortası, ortadaki pırpırıma geliyorum. Biraz ipimi ben paylı bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü üzerine pırpır yapmak daha kolay oluyor. Şimdi buradan da pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. Şöyle bir, dört ve beş. beş tane yapacağım. Şöyle beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi bunları teker teker şöyle topluyorum arkadaşlar. Hepsini toplayıp elimde tutacağım ve bir üstten iki kez dolayalım alttan, iki kez alttan dolayarak şöyle iyice sıkılaştırıyorum. Ve buradan keseceğim. Bir tık ileriden kesiyorum bunu. Şuradaki ipimi de en dipten kesebilirim. Burada da bakın böyle görüntüsü varken şöyle düzeltiyoruz elimizle. Böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi araya ben e, sarı yapacağım, pembe yapacağım. Sarı pembe diyelim ki. Gene şunda bu ton pembemi kullanacağım. Bunu da gene sizlerle birlikte şöyle yapalım. üç, dört ve beş. İyice sıkılaştırıyorum. Ve buradakilerin hepsini şöyle içerisinden geçiş yapıyorum. Burada parmağımla burayı destekliyorum. Bir üstten iki defa da alttan dolayarak şöyle destekleyerek iyice sıkılaştırdım. Bir tık ileriden kestim. Bunu iyice dipten kesebilirim. O kesinlikle çıkma yapmayacaktır. Alttan geldi çünkü arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra şu pırpırlarımızı da şöyle elimizde düzeltiyoruz. Evet bakın. Bu şekilde. Şimdi ben aradaki modellerimi de tamamlayayım. Diğer renklerimi de yapayım. En son bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, bakın. Modellerimi tamamladım. Ben çok çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yapımı da çok güzel. Keyifle yapılan bir model gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Burası işleme yaptığımız kısmı, ön yüzü. Buradan yaptık işlemelerimizi. İpeklemelerimiz falan yine belli değil. Burası da arka tarafımız, arka yüzümüz. Şöyle. Bu renklerle de çok güzel oldu. Zaten her renk yazmaya rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü üstlerinde istediğiniz rengi kullanabiliyorsunuz ya. Çok rahat yapabileceğiniz bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız yüklediğim tüm videolardan da zamanında haberdar olabilirsiniz. Bu modeli yazma karşı taraftan yüz yirmi T L'ye falan yapabilirsiniz. Dolu dolduran bir model ama inanın zor bir model değil. Kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Burada istediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Naylon iplerle de bu modeller çok güzel duracaktır. Ee, kirpikli modeller naylon iplerle de harika oluyor. Ama bunları kullananlar için numaralarımı vereyim. yedi yüz yetmiş yedi şöyle bir lilam var. Pembem var yedi yüz seksen. Yeşilim iki yüz altmış yedi ve şöyle bir hardal sarısı tonlarında yedi yüz on dört böyle bir rengim var. Bunlarla yaptık. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. En güzel modellerde, çok farklı güzel modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.